Eğer tradingde bu hataları yapıyorsan bu video senin gözünü açacak. Hesabımın açıklamasında linki bulunan ücretsiz Telegram grubuma sen de davetlisin. Bugün sizlere trading'e yeni başladığımda yaptığım ve birçok yeni başlayan acemi trader'ın da geçtiği süreçlerden yaptığım hatalardan ve biraz da bunların çözümlerinden bahsedeceğim kısaca. Senin ilk sırasında plansızlık geliyor. Eskiden ilk başladığımda günün belirli bir zamanında trade etmiyordum. Belirli bir stratejim yoktu, belirli kurallarım yoktu, belirli bir risk oranım yoktu bir süreye kadar. Bu da benim hesabıma aslında çok fazla zarar veriyordu. Şimdi mutlaka bence trade ettiğiniz belirli bir session olması lazım. Kesinlikle eğer düşük zaman dilimlerinde işlem alıyorsanız session dışında işlem almamanız lazım. Çünkü volatilite yok, fiyatın hareketliliği için hiçbir sebep yok. Bu yüzden mutlaka bir planınız olması lazım trade'inize başlarken. İkinci ve bir diğer problem ise bir stratejiye bağlı kalamamakta. Hatta trading'de karşılaştığım en büyük problem, en büyük sıkıntı olabilir. Bunun sebebi de başlıca aslında %100'ü aramaktı. Her stratejinin ekside kapatabileceğini kendi içimde biliyordum ama bir nedenden dolayı kabullenemiyordum. Sürekli %100 çalışan stratejileri arıyordum. Mesela gün içinde ekside kapatması veya o haftayı ekside kapatması benim için önemli değildi ama biraz memur kafasıyla düşündüğümden ötürü o ayı ekside kapattıysa o strateji benim için çöp oluyordu. Halbuki böyle bir şey yok. Kötü geçen aylar herkes için oluyor. Ekside kapatabildiğiniz aylar herkes için oluyor. Sonuçta bu maaşlı bir iş değil. Sabit bir geliriniz burada olmayacak. Tamamen sizin performansınıza ve markete bağlı olan bir iş. O yüzden aslında bunu fark ettikten sonra bir stratejiye bağlı kalamama olayını çözdüm. Bunun da aslında bir diğer nedeni düzgün bir strateji oluşturamamamdan kaynaklıydı. Etrafta çok fazla bilgi kirliliği vardı. Çok fazla saçma sapan strateji dönüyordu ve aslında kimse de kendi stratejisini böyle en ince ayrıntısına kadar paylaşmıyor. Çünkü herkes kendi stratejisini kendisi oluşturuyor bir yerde. Ben size kendi stratejimi versem belki benden daha iyi kullanırsınız, belki benden daha kötü kullanırsınız. Bu size bağlı ama benimle aynı kullanamazsınız. Çünkü benim beynimin işleyiş şekliyle A kişisinin, B kişisinin beyninin işleyiş şekli tamamen farklı. Üçüncü ve bir diğer büyük hatam ise FOMO'ydu. Atıyorum güzel bir setup yakalamışım, tamam mı? Draw on liquidity'm belli, enter'im belli, stop'um belli, her şeyim dört dörtlük. Fakat fiyat beni almadan TP'me doğru gitmeye başlıyor. Şimdi ben burada önceden limitimi siliyordum. Market emriyle dahil oluyordum. Stopumu daraltıyordum. O da yetmedi. Bazen fiyatın gittiği yerlere limit atıyordum. Ta TP'me ulaşana kadar dibine dibine limit attığım ufak bir dönem olmuştu. Ya bu şimdi bir kere başlı başına saçma bir hata. Yapabileceğiniz herhalde trading'de en büyük hata bu olabilir. Abicim işlemin peşinden koşmayacaksınız. Bir kere sen orada marketten dahil olduğunda, stopunu daralttığında sen tamamen stratejini bozuyorsun. O stopun orada olmasının bir sebebi var. Sen o stopu oraya şu amaçla koyuyorsun. Diyorsun ki eğer fiyat buranın altına giderse benim trade'im, benim yön tahminim geçersizdir diyorsun. O yüzden o stopu oraya koyuyorsun. Bir kere senin stopunu daraltman tamamen burada gereksiz bir davranış. Stratejiyi bir kere baştan bozuyorsun işlemi kaçırma korkusuyla. Ve bir kere işlemin de kaçmasından korkmamanız lazım. Yani bugün trade ettiğiniz son gün olmayacak muhtemelen. Yarın da trade etme imkanınız olacak. E bu işlem kaçsa kaç yazar? Kaçsa ne olur yani? Hani buradaki parayı kaçırdın diyelim. Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak, ben sana söyleyeyim. O yüzden aslında FOMO'da çoğu insanın düştüğü saçma sapan bir hata. İşlemi bırakın, gidiyorsa gitsin. Bakın size FOMO'da yapmanız gerekeni şu an çok açık ve net bir şekilde söylüyorum. Limitini attın, TP'ni stopunu koydun. Fiyat seni almadan TP'ne mi gitti? Tamam diyorsun. Ekran görüntüsünü alıyorsun trade'in. Limitini siliyorsun. Günlüğüne kaydediyorsun. Kesinlikle bir daha chart'a bakmıyorsun o gün.
Bitti. İşlem kaçırabilirsin çünkü. Gayet doğal, gayet normal bir şey. Dördüncü sırada fazla backtest geliyor. Bence bu çoğu kişinin bahsetmediği ama gerçekten çok önemli bir konu. Bakın, çoğunuz fazla backtest atıyorsunuz. Günde 8 saat, 9 saat, 10 saat. Ben bunu şahsen kendim 10-11, hatta nadiren de olsa 12 saat backtest atmış biri olarak konuşuyorum. Yapmayın, bırakın. Bugün şimdi şu an bu videodan sonra bırakın. Yapacağın tarifeyi söylüyorum. İkiye bölüyorsun, tamam mı günde? Yarım saat 40 dakika o civarda atıyorsun. Bir haftalık veri backtestliyorsun her oturuşta ve bunu günde iki defa yapıyorsun. Bir günde 2 haftalık veri backtestlemiş oluyorsun. Ya da sana fazla geliyorsa artık tek oturuşta 3 günlük veri de backtestleyebilirsin. Ama kesinlikle bak, backtest'te otonoma bağladığını fark ettikten sonra bırakıyorsun. Bu benim için bir haftalık bir süre genellikle. Ne zaman otonoma bağlarsam o zaman bırakıyorum. Backtest atmak kesinlikle önemli. Bilgilerinizi pekiştirmek için kesinlikle önemli. Ben her sabah ve her akşam atıyorum 30'ar dakika. Kesinlikle siz de atmalısınız ama asla tek oturuşta 3 saat, 5 saat, 10 saat backtest atmayın. Yemin ediyorum benim gelişmemi engelleyen tek şey fazla backtest atmaktı. 10 saat backtest atıyordum. Artık stratejiyi, marketi anlayamaz hale geliyordum. Böyle gözlerimi kapatınca mum çubukları geçiyordu gözlerimin önünden. Yemin ediyorum size psikolojimi bozmuştu backtest atmak. Bu aşamaya gelmeden backtestinizi azaltın. Benim geçtiğim şeylerden geçmeyin. Çünkü gerçekten iğrenç bir dönemdi. Çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliyorum. Hayatımın en kötü dönemlerinden birisi olabilir günde 12 saat backtest attığım dönemler. O yüzden günde 1 saat atın. Az öz olsun. Backtestlerinizin üstüne not alarak atın. Atıyorum şu yüzden longladım, şu yüzden shortladım. Stopum şu yüzden şuradaydı. Entry'm şu yüzden şuradaydı. Draw on liquidity'm de şuydu diye not alın. SS'ini alın, kaydedin. Stop olsa, no fill olsa veya win olsa da bunları bu şekilde yapın. Yemin ediyorum size çok faydasını göreceksiniz. Backtest bu şekilde yapılmalı zaten. Yaptığım bir diğer hata ise mükemmelliyetçilik. Biraz önce zaten biraz üstünde durmuştum. Şimdi biraz daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ben bir tık memur kafasıyla yaklaştığım için ilk başta bu işe her ayı artıda kapatmam gerektiğini düşünüyordum ki bu yanlış bir bakış açısı. Çünkü siz burada maaşlı bir iş yapmıyorsunuz daha demin dediğim gibi. Burada kendi performansınız, marketin durumu, dünyanın ekonomik durumuna bağlı olarak bir iş yapıyorsunuz. O yüzden de asla sizin kazancınızın bir garantisi yok. Size maaş veren bir patronunuz yok. Kendi patronunuz sizsiniz. O yüzden aslında market bana zorla kafama vura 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 mükemmelliyetçi olmamayı öğretti hayatın her alanında. Abi her şeyi ekside kapatabilir. Her şeyin bir kusuru vardır. Her stratejinin çalışmadığı, kötü çalıştığı dönemler olacak. Bunu backtest'te de görüyoruz zaten. Fakat iş uygulamaya gelince bize para kaybettirdiği için biraz daha canımızı yakıyor. Ama sadece backtest'te gördüğünüzü uygularsanız, backtest'te gördüğünüzü hatırlayıp ha bu da normaldi, ben backtest'te de böyle dönemlerden geçmiştim derseniz mükemmelliyetçiliği de çok kolay şekilde yenersiniz zaten. Sonuncu ve yine çok yaptığım hatalardan biri de fazla öğrenip az uygulamaktı. Saatler boyu YouTube'da geziniyordum. Şu konsept, bu konsept, yok IFVG'yi bu şekilde kullanmıyorsan para kaybedeceksin vesaire vesaire. Bunların hepsi boş. Market aslında çok basit ilerliyor. Bunu gördükten sonra ve psikolojinize çeki düzen verdikten sonra para kazanmanız zaten kolaylaşıyor. Burada yapmanız gereken şey basit, az ve öz öğrenmek. İhtiyacınız olduğunu hissettiğiniz yerde üstüne koymaya başlamak. Ama o vakte kadar sadece az ve öz öğrendiklerinizi layıkıyla, hakkını vererek uygulamayı öğrenmek olmalı. Bütün konseptleri öğrenmenize gerek yok kesinlikle. Hatta bu size zararlı da olacak.
Bütün stratejileri çözmeye ihtiyacınız yok. Market çok basit hareket ediyor. Sizin burada ihtiyacınız olan şey az ve öz öğrenip bol pratik yapmak. Bu kadar da basit aslında. Bunları keşke ilk başladığımda bilseydim. Ama bu da yeni bir dil öğrenmek gibi. Konuşmadan, tecrübe etmeden öğrenemiyorsunuz maalesef. Hepiniz bunlardan geçeceksiniz. Hatta bunlardan daha fazlasını bile yaşayacaksınız. Revenge Trading'i burada saymadım. Allah'a çok şükür ilk başladığımda çok cebelleşmediğim için. Ama yeni başlayan traderlar Revenge Trading ile de çok sıkıntı çekiyorlar. Bu listede olmasa bile sadece aklınızda bulunsun. Dikkatli olun. Bu videoluk bu kadardı. Umarım bu video işinize yaramıştır. Aklınıza takılan soruları yorum bölümü veya hesabımın açıklamasında bulunan Telegram grubumuza gelerek direkt olarak bize sorabilirsiniz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.